Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte köri soslu tavuk yapacağız. Burada 1,5 tavuk göğsümüz var. Bir tam bir de yarım. Baharatlarımız var. Kekik, bir tatlı kaşığı karabiber, tuzumuz, 3 diş sarımsağımız ve bir yemek kaşığı körimiz var. Yarım çay bardağı zeytinyağımız, bir paket kremamız var. Yemeğimize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Yemeğimize başlayalım. Önce sosumuzla başlayalım. Bir kaba ayırdığımız körünün içine şöyle bir yemek kaşığı zeytinyağı alıp onu karıştırıp bir kenarda bırakalım. Sonra diğer sosumuza geçelim. Zeytinyağımızı kabımıza dökelim. Baharatlarımızı ilave edelim. 3 diş sarımsağımızı da rendeleyelim. Sosumuzu karıştırarak bir kenarda bekleteceğiz. Tavuklarımızı doğrayacağız o esnada. Tavuklarımızı da doğrayalım. Tavuklarımız küp küp olsun. Tavuklarımızı küp küp doğradık. Şimdi sosumuza karıştıracağız. İyice karıştırıp iyice yedirmesini sağlayacağız. Tavuğu sosuyla birlikte iyice harmanlayacağız.
Marine ettiğimiz tavuklarımızı bir kenarda vaktiniz varsa bir saat bekletebilirsiniz. Ne kadar bekletirseniz o kadar güzel oluyor ve lezzetli oluyor. Marine ettiğimiz tavuğumuzu dinlenmeye bırakıyoruz. Tavuğumuz dinlendi. Şimdi yemeğimizi yapmaya başlayabiliriz. Geniş bir tenceremize bir çay bardağı sıvı yağ ekleyip hafif kızdırıyoruz. Yağımızın biraz kızması lazım ki tavuklarımız sulanmasın. Yağımız bayağı bir kızdı. Tavuklarımızı ekliyoruz. Bu esnada yüksek ateşte pişirelim ki tavuğumuz sulanmasın ve daha çabuk mühürlensin. Ben köriyi eklemiyorum. Çünkü köriyi başta eklediğiniz zaman tavuklar kararıyor. Biraz daha pişsin, sonra köriyi ekleyeceğim. Yemeğimiz pişmeye devam ediyor. Ara ara karıştıralım. Bir yaklaşık 10 dakika böyle pişirmeye devam edelim. Etlerimiz bayağı bir su saldı. Bu sularını çekmesini bekleyeceğiz. Tavuğumuz suyunu çekti. Biz köri sosunu da ekleyelim. Bir kaşık köri, üstüne bir kaşık da zeytinyağı eklemiştik ve bir kenara ayırmıştık. Şimdi onu da ekleyelim. 1-2 dakika köriyle de kaynasın. Köriyle pişsin, sonra kremamızı ekleyeceğiz. Tavuğumuz pişti. Kremamızı da ekleyelim. Bir paket kremamızı ekliyoruz. Ve 1-2 dakika kremayla da kaynatıyoruz.
İyice karıştırıp, arkadaşlar kusura bakmayın, demin malzemeleri tanıtırken söylemeyi unuttum. Bir küçük kase kaşar peynirimiz var. Bu esnada bunu da ekliyoruz. Karıştırıyoruz iyice. Kaşarlarımız eriyince tenceremizin altını kapatıyoruz. Evet, kaşarlarımız eridi. Şimdi yemeğimizin altını kapatabiliriz. Yemeğimiz hazır. Servis tabağımıza alıyoruz. Varsa elinizde bir iki parça dereotuyla da servis edebilirsiniz. Yemeğimiz hazır. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.